Evet arkadaşlar, God of War üç Remastered'da tüm hızıyla devam ediyoruz. Tam bu noktada kalmıştık ilerleyişimizde. Tekrar bu noktadan hızlıca ilerliyoruz. Bakalım bizi neler bekleyecek. Zinciri kırmamız lazımdı. Bu abiler zinciri kırmamıza engel oluyorlardı en son. Biz de bunları devre dışı bırakıyoruz şu anda. Evet. Ölün lan, ölün lan. Vallahi baktım ya. Ne ya? Rupert. Bak bak. Oha, köpeklere bak ya. Yeter ya. Sen bir kere aşağı in. Gel buraya. Yakalayamıyorum ya. Olaya bak. Gel buraya köpek. Şu an ne uyuz yaratıklar ya. Kır belini, kır belini. Acıma. Kır belini. İşte büyüler geldi. Ama canımız gitti. Kötü oldu. Bana can lazım. Şu puan mu? Ne bu? Evet. Kılıçlarımızı hemen şunu tamamlayabilseydik aslında iyiydi ya. Az bir şey şurada vazo mazo kıralım ya. Yok mu vazo? üç beş puan lazım. Yine olmadı. Neyse. Devam edelim. Oo, yine birileri var ya orada. Of. Allah'ım çıldıracağım. Gelin lan gelin. Alın alın. Ben şunu kırayım da bekleyin, geliyorum. Bu da devre dışı. Artık.
Ölün lan. Sizinle mi uğraşacağız? Ya bu Herkül'ün iyi ki öldürmüşüz de şunun silahlarını almışız valla. Şunun silahı güçlüymüş. İşimize yarıyor yani. O Minotaur boynuzu. Bunu da tamamladık. Aa, burada bir yer var. Oo, burası. Evet, genç bir ruh tarafından yazılmış bir not. Alevler insanlar çığlık atıyordu. Çok korkuyordum. Babam neden bizi korumadı? Yargıçlar Eli Elysion'a gitmem gerektiğini ve orasının çok güzel olduğunu söylüyor. Ailemi özledim. Tuhaf. Neyse, devam edelim. Lan bu ne? Lan kaç kaç. Vallahi kaçacağım. Geri kaç. Şuraya gelin. Burası daha iyi. Şöyle uzaktan halledeyim ya bari. Okla. Gel gel gel. Gel oğlum gel gel. Al kafa. Al sana kafa. Gel. Gel. Hadi gel. Kaç lan kaç. Öldü be. Oha, bir tane daha çıktı oradan lan. Şuş. Gel oğlum bak buradayım ben, gel. Bu tarafa doğru gel. İyi, ötekiler takıldı orada. Böyle alırım ben bunları. Gelin bakayım gelin. Lan ne güzel takılmıştı onlar ya.
Hadi hadi. Bunun ölmesi lazım ya. Hadi oğlum hadi ya. Öldür şunu. Kafa atıyor da atıyor ölmüyor ya. İşte bu. Hadi eyvallah. Ne yapacaksınız şimdi? Hı? Ne yapacaksınız oğlum? Hala çıkıyor bir şeyler ya. Hala ya. Ayıptır ya. Evet. En sonunda zincirleri bıraktırabildik bunlara. Bin bir uğraştan sonra. Biraz daha puan verelim düşmanıma. Ha, şu seviyesini bir daha yükseltebilsek çok güzel olacak. İnşallah yine karşıma bir şeyler çıkmaz ya. Ama aslında kestirmeden gidiş yolu bulmuştuk biz yani, niye oraya girmedik ki, unuttuk bak. E şimdi şurada ne yazıyor? Ha, bu aynı şey yazıyor. Oyunun en başında da buraya gelmiştik. Tamam, devam edelim.
Zinciri kıracağız. Evet arkadaşlar, bu zinciri kırma safına saf, e, olayına diğer bölümde devam edelim. Diğer bölümde tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.